Selamlar, selamlar, selamlar. Bugün istek üzerine İsrail ağacına bir bakayım dedim. İsrail ağacı genel olarak hani kendi Magach serileri olan orta seviye tanklar, genellikle farklı shot tankının farklı seviyelerdeki Shotkal Alef, Shotkal Gimel gibi tanklardan oluşan bir ağaca sahip. Daha sonrasında sağ tarafı da yani Macbeth, Hover, ZSO 57 2. Bu yanlış hatırlamıyorsam Ruslarda da olması lazım. Ya da Çinlilerde, ikisinden birisinde. %100 emin değilim. Güzel bir ağaç. Hoşuma gitti. Hem oyun tarzı da daha sonrasında baktığım zaman hoşuma gitti. M51'e baktım. Neye girilebiliyor? Ne var ne yok. Söylediğine göre armament, yani genel kullandığı mühimmat heat direkt 400 milimetre delicili heat. Yani şundan bahsediyorum. Modifikasyonlar 400 milimetre. Bütün uzaklıklarda 400 milimetre deliyor. Tertemiz bir yüksek patlayıcı tank savar çekirdek. Denk geldi adama, bonk yapıştırıyorsunuz, ölüyor. Bu kadar basit. Gördüğün anda ateş et. Ve ölsün. Daha hiç oynamadım tankla. İlk kez oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok. Giriyoruz bakalım bir savaşa. Neredeyiz? Japonya. Oo, en sevdiğim haritalardan birisi. Daha önceden söylemiştim buralarda nereden oynanacağını. Ancak bakalım bakalım nasıl bir oyun olacak. Yanlış hatırlamıyorsam 33 veya 32 mermi de ilk rafta oluyordu. Dolayısıyla o kadar mermi aldım. İnanılmaz yavaş çünkü daha herhangi bir mürettebat geliştirmesi almadım. İki önde. Alo arkadaşım. Hop trafik. Ne yapıyorsun? Düt. Git lan. Aa, ayıp. Şimdi her neyse tekrardan bakmaya geri dönelim. Bunun dış görünüşü Sherman'ın 6.0 5.7 şeylerindeki tanka çok benziyor. Yalnız tek topu birazcık uzun. Ondan sonra okuduğuma göre gene aynı şekilde bunun bilgi sayfasından okuyun. Mutlaka ve mutlaka. Diyor ki bunun zırhı zayıf. Hareketi kısıtlı. Herkes bunu delebilir. Döneceğin zaman dönemiyorsun. Gideceğin zaman gidemiyorsun. Edeceğin zaman edemiyorsun. Ne yapman lazım?
Dediklerine göre yapmamız gereken şey gidip sakin oynamak. Milleti dürtükleyeceğimiz zaman yavaş yavaş yapmak. Veyahut da 600 metreden daha uzak mesafelerden bir nevi havan gibi kullanmak. Veyahut da çok yakında girersen mesela atıyorum Leopard tanklarının pardon Panther D'lerin iki tane düzgün bakılacak şey var diyor. Karşıda düşman var diyor. Önemli olan. Panther D'nin deliyorsun diyor. Ama ilk başta gidip de gunner'ını yani silahçısını öldürdüğünüz zaman ancak o zaman kurtulma şansınız oluyor. Öteki türlü mermi yediğiniz zaman ölüyorsunuz. Dolayısıyla bu harita aslında bunu göstermek için çok güzel. Savunma oyunu oynayacağız. Çok fazla ilerlemeyeceğim. Genel anlamda birilerinin sesini duyduğum anda duracağım. Ne bileyim geçip gitmelerini de bekleyebilirim. Çünkü dediğim gibi yani bununla pasif oynanıyor. Yavaş oynanıyor. Etrafta kendi etrafında dönmesi dahi sıkıntı. Dolayısıyla ancak yavaş yavaş oynamak gerekiyor. A'yı bizimkiler alıyor. Güzel oynadılar. Mars'tan takım arkadaşım 3 tane kill almış. Bölgeyi almış. Helal olsun vallahi adam oynuyor. Oynayana da helal olsun diyeceğiz. Değil mi? Oynarken düzgün insan olun. Zorba olmayın. Önemli. Atıyorum yok mayonez, çerez, o bu demeyin. Ayıp yani. Bak gördük. Kardeşim selam. Sen de beni gördün. Altından vurdum. Bonk. Öldü. Tabi bu şans atışıydı arkadaşlar. Çaktırmayın. Eğer o bir atış yapabilseydi durmadan önce o beni alırdı. Şimdi yavaş yavaş haritanın ortasına doğru. Bunların genellikle geldiği yerler ya şurası oluyor zaten. 3 tane yol var ya da burası oluyor. A'ya en hani salyalı oynayanlar A'ya en çabuk yoldan hücum etmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla bizim bu tarafa önden bakmamız gerek. Ekstradan burayı da Black Prince ile ben koruyorum. Yani o da fena olmayan bir ek koruma diyelim. Diğer takımımızın geri kalanına. Black Prince birisiyle kapışıyor. Arkadaşlarınız izleyin. Nereye ateş ediyorlar izleyin. Oradan kimin nasıl oynadığını görün. Nereden ateş yediğini de görürsünüz. Ve böylece onlara yardım etme. Olursa onların ölümlerinde ölçülerini alma diyeyim artık.
Hani bu tip bir oyun şansınız artar. Aklınızda bulunsun. Bu tepeyi kullanacağım. Çok fazla uzaklaşmayacağım. Arkada Black Prince şununla kapışıyor. Ben de çok elleşmeden yavaştan tutup ilerleri de bakmaya devam etmek istiyorum. Çünkü tersten arkadan birileri gelirse canımıza okuyabilir. İleriden gelen mi var? İleriden şuraya doğru birisi ateş etti. Ben kendimi çok ortaya çıkardım. Şu taşın önümü alayım. Oradan diğer geri kalanını pat pat ateş etmeye çalışacağım. Aha. Anın içinde birisi var. Anın içinde birisi var. Aa, dönmüyor. Tamam. Burada olduğunu işaret edelim. Millet görsün. Çünkü gördük. Görüyorum. Gelecek. Dönence. Tamam Black Prince'cim sen oradakileri hallet. Ben birazcık daha buradakilere bakarak olayım. Ben gözüküyor mu? Şuradaki tank mı? Yok. 15. ekranda oynayınca, bir laptopta oynayınca böyle oluyor yani. Kusura bakmayın. Arada böyle yok dürbünden çıkış, hemen çok seri dürbüne giriş ve bakış şeylerini görmeniz bundan kaynaklı. Yoksa ben sizin bakışınızı niye kötüleştirmeye çalışayım? Heh. Hop. Güm. Bulduğumuzu yapıştırdık. Black Prince buradan gidiyor. Demek ki benim arkama da bakmam gerekiyor artık yavaştan yavaştan. Dolayısıyla arkadaşlarınızın nerede olduğuna bakmak sizin için önemli. Gelme, gelme, sen de gelme. Gidin başkasına musallat olun. Gidin başkalarına bombalarınızı atın. Beni ellemeyin. Hadi bakalım, devam. Bir tane buradan attık. Bir tane de buradan atalım. Eğer birisini görürsek tabii. Geliyorlar mı? Kaç kişi? Çok da fazla insan kalmamış. Kalırsa. Yani gelirlerse bir tane yapıştırırız. Gelmezlerse nasip de yokmuş. Ya bu oyun birazcık balıkçılığa benziyor. Balığı tutabilirsiniz de tutamayabilirsiniz de. Yani taş düşebilir, ayı çıkabilir. Nasıl olsa delinecek. Gelip vuran olursa. O yüzden ben bir şöyle durayım. Eğer birisi gelirse yan atışın da şeyini gösteririm. Ki burada aslında çok güzel bir ölçüm yapıp daha düzgün atış yapmak üzere hani bir ölçü aldım. 600 metre civarı şu tarlanın ortası. O civarda eğer gelen olursa bonk diye yapıştıracağız.
Ancak şöyle bir muhabbetimiz var. Şimdi aha. Oo, onların doğum yeriymiş orası. Tamam. War Thunder'da ikinci yapılmaması gereken. Spawn yeri, doğum yerine gidip hani illa zorbalık yapmak gerek yok. Bırakın gelsinler, hani aranızda bir tane tepe bulundurun. Onlara da oynama şansı tanıyın. Çünkü öteki türlü düşünsenize, doğdunuz, bonk vurdular anında. Ondan sonra öldünüz, bir daha doğdunuz. Bakıyorlar, bonk vurdular anında, öldünüz. Oyundan aldığınız zevk kalmayacak. Hem sizin hem karşıdakilerin oyundan zevk alabilmesi için ayıp etmeyin. Doğum yerlerine değil, en azından bakarsanız bir tepe arkasında bırakın. Bekliyorsanız hem sizin için daha iyi olur, hem onlar için daha iyi olur. Bakın burada bizim şu arkadaşı patlatacaklardı. Nerede o? Konsept 3'e birisi ateş ediyor. En azından gidip ona saldırabilirim. Veyahut da burada bir değişik varmış. Oo, gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm. Sen gel bakayım yavrum. Öldün mü sen? Ölü galiba o. Üzdü. Heh. Aa, şeyin önüne geldi. Tüh. Tüh yine tüh. Neyse o eğer bizi görürse konuşamadım, konuşamadım, konuşamadım. Görme, görme. Dön, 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 dön. Beynim döndü ama dön. Bonk. Çok güzel. Heat shell vurduğu zaman dağılıyor. Dağılıyor. Önemli olan şey o. Bırak, saldırmayacağım. Birazcık daha gelsinler ya. Siz gidin saldırın kardeşim. Bana ne? Aa. Değil mi? Kusursuz saldırı serisi. Vurduğumuzu patlattık. Niye? Çünkü vurmamız gerekiyor. Artık bakın daha fazla ileri gitmeyeceğim. Çünkü bundan sonrası centilmence olmayan davranış. Ayıp. Kısacası. Ne yapmışlar? Bir sonraki tepe. Eyvah. Tepelerse benim canımı sıkar. Çünkü tepelerden... Ulan panter, ulan panter. Ne korkuttun beni. Ödüm koptu. Gelen görmediğim var arkadan diye. Yani. Ne yapıyorsunuz? Ha, oyunu kazandık artık şeyi bu. Hava atması. Oyun bitti. Rastgele bir yerlere ateş edeceğiz. Yani ya bunu da yapabilirsiniz. Yapmamanızda bir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi sakınca yok. Düzgün konuşmak da gerekiyor tabii ki. Yapmanızda bir sakınca yok. İstediğiniz gibi yapıştırın. Sonuçta mermi sizin. Eğer paralıysa para sizin. Eğer değilse yani yapacak bir şey yok. Heh, şimdi ben şu yatay atışı göstereceğim. Şimdi ağaç normalde bizim düzgün yerde atışımızı şu dikey çizgi üzerine atarız.
Ancak yan olan yerde atış yapması zor olduğu için genellikle ben burada mesafe ölçme özelliğini kullanıp ilk önce mesafe ölçtürüp mouse tekerleğiyle uzaklığı ayarladıktan sonra o noktaya ateş ediyorum. Bu bizim için daha iyi. Çünkü yan durduğunuz zaman oluşan eğim problemini bununla elimine ediyorsunuz. Şu tarafta iki kişi gözüküyor. Ama orada kimse var mı? Yok. Benimle alakalı bir problem değil. Bazen olayları arkadaşlarınıza bırakın. Daha sonra onlar meseleyi halleder veya halledemez. Daha sonra siz aksiyon alın. Artık maç bitmiştir. Hayırlı olsun. Yani İsrail'e ilk oyunumuz. 3 kill aldık. 740 puan. Tatlı bir oyundu. Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler dilerim.